Öğleden sonra pek çok deneme yaptık. Son derece etkileyici olanlardan biri bir meyveyle ilgiliydi. Bu meyve biçimi armut, kabuğu muz gibi olan garip bir meyveydi ve elime verilen bu açık yeşil meyveyi tutmam ve kutsamam istendi. Bu ne anlama geliyordu acaba? Bu konuda hiçbir fikrim olmadığından içimden şöyle geçirdim. Lütfen sevgili Tanrım, bu meyveyi kutsa. Sonra da elimdeki meyveyi yaşlı kişiye uzattım. O bir bıçak aldı, tepesini kesti ve soymaya başladı. Kabuk bir muzunki gibi aşağı sarkacak yerde kendi çevresinde kıvrılınca grubun tüm üyeleri bana baktılar. Kara gözlerin üzerime dikilmesi beni oldukça rahatsız etti. Sanki bunun provasını yapmışlarcasına tek bir ağızdan ah dediler. Ben bu ahın iyi mi yoksa kötü mü anlama geldiğini anlayamamıştım. Ve bu koro yaşlı kişinin her bir kabuğu kesişinde yineleniyordu. Ama sezinlediğim kadarıyla kabuk normal olarak böyle kıvrılmıyordu. Ve bu durum benden yana bir puan olarak kaydoluyordu.